Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağım. Ve daha şimdi yüklendi. Hadi hemen girelim. Evet, açıldı. Tablet düşürdü, bir dakika. Geldim. Tablet o kadar sıkı bir şekilde düşürdü ki en son anda tuttum. Hmm, nerede ilgili olsun, neyle ilgili? Tabii ki birden başlayacağım. Evet, çok basit olacak diye düşünüyorum benim için. Evet, sizler de bulunca hemen kendiniz içinizden söyleyin arkadaşlar. Hmm, başka şu, bu. Ee, ya yok. Ha. Tamam, tamamlandı. Bunun kenarı, oy pardon. Hmm. Evet arkadaşlar, oy, yanlış yere tıkladım. Evet arkadaşlar, bu arada sizler bulduğunuzda yazabilirsiniz. Bu arada çok korkuyorum. Korkuyorum ben, çok heyecanlıyım yani. Niye heyecanlıyım bilmiyorum. Aa, yanlış yapmışım. Hmm, yanlış. Bu arada arkadaşlar sizler de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu da sizlere söylüyorum. Bu arada arkadaşlar siz de bulduğunuzda hemen e, yorumlar açık değil maalesef. E, siz de hemen kendiniz söyleyebilirsiniz veya bir arkadaşınızı çağırıp bu videoyu tavsiye edip bunu yapabilirsiniz. E, oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şu an e, yani streslendim. Ay yine yapamıyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Sıfır. Üçü bir daha yapacağım. Burada vardı. Başka muz vardı. Burası vardı. Bu. Bu kadar şöyle. Yok. Başka ne var? Arkadaşlar şu an yani konsantre olmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Buldum. Evet. Evet arkadaşlar reklam çıktı. Hemen oraya geçip gelelim. Evet arkadaşlar reklam gitti şu an. Hemen devam ediyorum. Bu var. Hızlı hızlı yapmayı deneyeceğim artık. Hmm, bu arada arkadaşlar sizler buluyor musunuz ya da benim gibi <laughs> zorlanıyor musunuz? Ee, bunları da hemen siz kendi içinizden söyleyin. Ben de zorlanmıyorsunuz. Öyle dediniz çünkü. Duydum. Evet. Hızlı artık biraz daha hızlı ilerleyebiliyorum. İşte çatal. Başka şuradaki tozlar. Bunun rengi. Burada bir tane et. Hmm, çatal. Bu kadar. Ay yanlış bir şey tıkladım. Tamam. Bir dakika. Hadi. Tamam. Burada resim. Burada işaretler. Hmm, bu arada arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Annemler falan da aslında. Hmm. Bu arada arkadaşlar yakında e, ev Bu arada arkadaşlar e, biz arkadaşlarımla başladık böyle videolar çekiyoruz. Onları sizlerle e, şey yükleyeceğim. Ama hepsini aynı anda yüklemek e, birazcık zor oluyor. Onun için teker teker yüklemek zorunda kalıyorum. En çok beğenilecek videoları ilk önce yüklüyorum. Öyle. Onun için bazı videolar gecik, gecike, gecikebilir. Konuşamadım. Şurada bir şey. Burada tablo. Burası. Hmm. Bu arada işte bir kendi kameramı hareket ettiriyorum. Ay Yusuf geldi. Hmm, kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar böyle işte ayrıntılara bakarken birazcık zor oluyor. Önüme geçiyor onun için.
Burada ne eksik var ki? Ha, bu mu? Hayır. Hmm, neresiymiş? Tamam, gördüm. Burası var. Arkadaşlar bu arada ben bulamıyorum. Siz de bana yardımcı olun. Ee, bu arada arkadaşlar bu oyunu seven var mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada da bir tane var. Ve eksikler bitti. Şimdi reklam çıktı. Bu oyunu ben tekrardan yüklemiştim, sildim. Şöyle. Evet. Oo, işler zorlaştı. Bu yazısı. Ee, buradaki yüz. Sonra buradaki yüz. Buradaki yüz. Başka ne var ya? Başka bir şey yok ki. Arkadaşlar başka bir şey yok. Siz görüyor musunuz? Allah Allah. Ha, yanlış yapmışım. Aa. Arkadaşlar. Ağlayacağım şimdi. Hmm. Kaybettim. Ya kaybettim ya. Bu yüz, bu yüz, bu yüz. Buradaki bu yazısı. Olmadı. Eyvah, çok az canım kaldı. Aa, arkadaşlar nerede? Eksikli var. Ben hemen eksikleri bulup geleceğim. Bir dakika. Şuradaki tırtılın renklerine bakalım ama yine hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar hemen yer değişikliği yapıyorum.
Evet arkadaşlar, odama geldim. Şimdi eksikleri hemen buradan bakıyorum. Ee, yok ki. Şuradan ipucu aldım artık. <laughs> Olmuyor. Evet arkadaşlar, yine kaybettim. Uf. Evet arkadaşlar, abim buldu. Orayı e, çekemedim. Evet arkadaşlar, burada çöp kutusu var. Şuradaki kitapların burada sayısı biraz az var arkadaşlar. Sonra burada yaprak var. Ay ya, kayıp gitti. Hmm. Hı, buraya da çiçek. O daha var mı? Ve buradaki e, çekmecenin işte değişik bir yine reklam geldi. Evet arkadaşlar. Hemen reklamını ben geçtim. Hmm. Bu, bu var. Sonra buradaki çiçek. Bu. E, şu an acayip konsantre oldum arkadaşlar. Bir dakika. Ay, uykum geldi. Evet, bu kadardı. Ee, arkadaşlar birkaç tur daha oynayacağım. Evet. Ee, hangisi olabilir? Telefon eksik. Buradaki çiçek eksik. Apple logosu eksik. Bir çiçeğin kapısı eksik. Dur. Abi sadece bir şey yok. Kaybettik. Ee, Ay, bir dakika yanlışlıkla. Bir dakika çevirdim yanlış. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Eğer abone olursanız, e, biraz abone sayımız artarsa buradaki Hello Neighbor oyununda oynayacağım arkadaşlar. E, sizleri çok seviyorum. Bye bye.